Onur Koleji'nden hepinize merhaba. Bu videomuzda çocuklarda ve gençlerde dikkate odaklanma yeteneğini artırabilecek yollardan bahsedeceğiz. Çözüm önerilerine geçmeden önce bu konuda farkındalığı artıracak bir metot uygulayabilirsiniz. Öncelikle kendinize dikkatimi dağıtan şeyler nelerdir diye sorun ve boş bir sayfaya dikkatinizi bozduğunu düşündüğünüz bedensel, çevresel ve psikolojik etkenleri yazın. Tespit ettiğiniz etkenlerin karşısına da bu duruma bağlı gelişen sorunlarınızı yazın. Böylelikle kendi farkındalığınızı kazanmış olursunuz. Peki, çalışılan süreyi daha verimli hale getirmek, basit dikkat hatalarını en aza indirmek için neler yapabiliriz? İlk olarak beslenmenin etkisi sandığımızdan çok daha kapsamlıdır. Yeterli su tüketmediğiniz zaman beyin hücrelerinizde büzülme gerçekleşir. Hücreler arası iletişimde yavaşlama olur ve odaklanma sorunu yaşayabilirsiniz. Hamur işi ve şekerlemelerden alacağınız enerji hem kısa süreli olur hem de etkisi bittiğinde halsizliğe neden olabilir. Enerji ihtiyacınızı sağlıklı besinlerden karşılamak, yeterli vitaminleri ve mineralleri alıyor olmak mental sağlığımızı olumlu etkiler. Bu konuda kendi bedeniniz için en doğru bilgiye ulaşmanın yolu tahlil yaptırarak doktor tavsiyesi almak olacaktır. Birçoğumuzun bildiği gibi melatonin hormonu akşam havanın kararmasıyla beraber artmaya başlar ve saat iki ile dört arasında en yüksek seviyeye ulaşır. Melatoninden faydalanmak ve gün boyu verimli çalışmak arasında kuvvetli bir ilişki vardır. Çalışma ortamınız amacınıza uygun olmalıdır. Örneğin bilinçaltında yatak uyku olarak kodlanmıştır ve yatar pozisyonda çalışma yaptığınızda konsantrasyon hızınız düşer. Mutlaka oturma pozisyonunda olmalı ve ortamdaki ışığı sol üst taraftan gelecek şekilde ayarlamalısınız. Yapılan bir araştırma, sağ yumruğu doksan saniye süreyle sıkmanın hafıza oluşumuna yardımcı olduğunu ortaya koymuştur. Çalışırken veya karşınızdaki kişiyi dinlerken dikkatinizin dağıldığını hissettiğinizde sağ yumruğunuzu sıkarsanız dikkat seviyenizin yükseldiğini fark edebilirsiniz. Çalışmaya başlamadan önce tek nokta alıştırması yapabilirsiniz. Oturma pozisyonundayken sağ elinizdeki kaleminizi alıp kolunuzu uzatın. Kalemin ucuna otuz saniye boyunca bakın. Bakarken gözlerinizi kırpmamaya gayret gösterin ve nefesinizi tutmayın. Böylelikle çalışırken daha iyi odaklandığınızı göreceksiniz. Odaklanma yeteneği diğer beceriler gibi geliştirilir. Zihnini eğiten bir kişi düşünceler, sesler veya başka bir şey tarafından dikkat dağılmadan odaklanır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.